Medyaların sana World Cup hakkında gösterdiği her şeyi unut. Çünkü 2026 bütün tahminleri alt üst edecek. Spain herkesi korkutuyor, namağlup durumdalar, Euro'su kazandılar ve başka bir gezegenden gelmiş gibi oynayan 18 yaşındaki Lamine Yamal var. Listedeki ikinci takım Frans. Üst üste iki finale çıktılar, Mbappe'leri var ve dürüst olmak gerekirse iş ciddiye bindiğinde nasıl kazanacaklarını çok iyi biliyorlar. England sonunda her şeye sahip, yetenek var, açlık var ve şimdi kupa kazanmasını gerçekten bilen Thomas Tuchel var. Bu 60 yıl süren yıkımın ardından nihayet onların yılı olabilir. Brazil Carlo Ancelotti'yi getirdi ve bir anda yine ürkütücü görünüyorlar. Vinicius Junior alev alev ve o eski Brezilya havasıyla bu sefer gerçek bir savunmayla harmanlanmış şekilde oynuyorlar. Artık sadece yetenekle değil, stratejiyle oynuyorlar. Ve işte hakkında yeterince konuşulmayan sürpriz aday Portugal az önce Nations Ligi kazandı. Orta sahaları tam anlamıyla